Size selam arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda <clears throat> ne mi yapacağız derseniz, uzun zamandır hiç oyun videosu çekmiyordum ve bir de video da çekmiyordum. Hazır telefonum da o kadar yer açmışken, oyunlar yüklemişken birazcık da oyun videosu çekelim istedim. Ve arkadaşlar, hangi oyunları yükledim onları gösteriyorum. Bir olarak Car Parking, Time Warp, Truckers of Europe 3, TikTok, Snapchat ve bir de Traffic Tour yükledim. Bir de Peugeot 106 Driving Under yükledim. Bizim oynayacağımız oyun aslında Peugeot'ydu ama vazgeçtim. Bu olacak. Hadi gelin oyunumuza başlayalım. Lan bu oyunun bir de Tofaş'la serisi mi çıkmıştı? Uf, çok güzelmiş arkadaşlar. Ekran izleyerek alırım. Bu arada arkadaş, tövbe tövbe. Benim oynadığımın oyunların bütün serisi çıkmış. Bir de bu çıkmış ama modifikasyonu az tabii ki de. Evet, egzozumuzu aldık. Bakalım süpermişti. Bir adet de tampona bak ha. Gittim salak gibi reklam izledim.
Şimdi kurtaracağım çünkü arkadaşlar oyun çok güzel gerçekten. Neyse şimdi çıkalım, o yüklenir. Nerede bizim oyunumuz? Hı. Tamamdır. Bir de rüzgarlıklarımızdan. Ay arkadaşlar, sesim soluğum kesildi bir an. Evet, şimdi buradan lan. Hı. Buradan böyle. Hı. Hı. Hı, tamamdır. Uf, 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 uf. Evet arkadaşlar, artık arabamızı modifiye ettiğimize göre arabamızın bir de sürüş hissiyatına bakalım.
Tamamdır. Plaka yapmayacağım. Start. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza giriş yaptık bile. Ama ben neden bu kadar saçma yerde başladım? Bir de neden bir sürü aracımız var? Ya tabii ki de modifiye ettiğim arabamla. Ay sesim soluğum benim kesiliyor videolarda. Egzozdan bir duman çıkıyor, bir duman çıkıyor. Bakın. Vallahi arkadaşlar bir inek. Ölmez arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu. Şimdi oyunumuzdan çıkalım. Arkadaşlar. Ve bir de şu My Mini Mart oynayalım. Sonra da videomuzu sonlandırırız. Büyük ihtimalle, çünkü daha fazla öyle oyunlarım yok. Car Parking videosu da en yakın zamanda gelecektir. Umarım. Gelmezse de artık istersiniz yani. Olmadı belki de baktım Car Parking videosu arada yok. Hemen araya onu da kaynatırım dedim. Derim. Onu lan buraya 3 paramız bile yok lan. He tamam varmış. Buraya para etmedi. Max. Bak hepsini bitirmeyin ha. Dur ablacık dur.
Al tamam, sen de getir ablam. Tamam. Ya ama hepiniz domates neden alıyorsunuz? Domates alma domates. Domatesi abla istersen git. Tamam, ben sizlere hemen bakacağım. Ablam birazcık bekleteceğim. Ablam birazcık bekleteceğim yani. Bir sabırlı olun. Bir sabredin yani. Arkadaşlar bu oyun hiç göründüğü kadar da basit değil yani. Çünkü sürekli domateslikler bitiyor. Bak peşin peşin geliyor. Koyduğumu görüyor hemen geliyor. Tam bakalım sana. Tam geç abicim. Geç. Sana geç. Tamam hadi. Hadi bak hadi. Bu iş sandığımdan da kolay değil. Bu ne? Ya buraya da bir şey eklerken yani. Dur daha dur. Domatesimiz bitti. Arkadaşlar oyun çok zor. Ablam siz nesiniz ya böyle? Abicim bu iş hiç göründüğü kadar kolay değilmiş. Hadi basın gidin ya. Bir durun daha, bir durun daha. Siz artık bekleyin çünkü domateslerim bitiyor. Tamam gel hadi gel. Hadi yürü git. Bak yine peşin peşin geliyorlar. Ben de diyorum bu sayaç ne için? Ama yok yok, ben bunu hiç yapamam be. Bunu uğraşacağım. Oyun zevkli ama herkesin o kadar para istiyor ki yani şey o kadar domates istiyorlar ki anlatamam.
Merak etmeyin hocam. Çocuk işte.
Evet, bir daha donak koydu buz. Evet arkadaşlar, yani bu marketçilik gerçekten göründüğü kadar basit değilmiş doğrusu. Ve bir de açıkçası yok kardeşim, gitmek. E hadi daha nerede çarpı yani? Ya bir durun daha, bir durun daha, bir durun daha. Yok kimisi 10 tane bilmem kaç taneymiş. Para miktarını göremiyorum. Allah'ım da yumurta çıktı başımıza ya.
Pilav yaptım. Yer misin? Yemem. Ama bu pirinç. Osmancık. Yanında bu içecek.
Oha, bir de tavuğa da 4 tane yumurta şey mi? Domates mi? Oy. Oğlum iki bir domates. Ya ama bir sırayla bir bekleyin bak. Birine cimrilik yaptı. Bak orada ben gördüm sizi. He, Osmancık.
Oğlum cüzdan buldum lan. İçinde para da var. Yemek yeriz. Abi. Para para. Belki az önce çöp atan adamdır. Gidip soralım.
Ama birader al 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 al. Dur bekleyin ablacığım abilerim. Bekleyin ablacığım. Abilerim ya bir durun daha, bir durun daha, hemen tüketiyoruz.
Adamlar bizi çok kötü dövdüler. Adam benim sakat olduğuma inanmadı abi. Oysa sen sakatsın.
Abo yumurtlamış lan bile bu. Allah'ım inşallah hemen yumurtalar bitmeden şuna domates götürürüz de. Hı. Ya bak bit. O be, Allah'tan domatesi tamamladık ya. Ya buyur abla. Üf, arkadaşlar yani bu oyun gerçekten amma da zormuştu ya. Ya hemen peşin peşin geliyorlar. Bir çırak yok mu oğlum bu oyunda? Bu oyuna lütfen çırak koysunlar. Çünkü peşin peşin geliyorlar. Yani hemen tüketiyorlar malzemelerimi. O yüzden yeni çırağa ihtiyacım var benim. He bu neymiş? Umarım yani bir çalışan vardır.
Abla bunun fiyatı ne kadar?
Oh be! Arkadaşlar çırak varmış elinde sonunda. Artık rahatız.
Bir saat sonra. Hanımefendi, siz benim oğluma neden bağırdınız? Neden benim oğlum ağlıyor ha? Beyefendi, oğlunuz gelip burada hırsızlık yaptı. Siz de dükkana gitmezseniz polis ararım. Polis mi? Tamam hanımefendi, artık polis aramayın. Bir sıkıntı olmuş olmalı.
Alsan kızım al.
Ararım polisi.
Of oğlum, yalnız iyice market doluşmaya başladı. Yumurtalıcıklarımızı koyduk. Ona göre max diyor. Arkadaşlar şu anda var ya o kadar mı o kadar zor ki yani hiç basit böyle de oyunda değil yani. O derecede çok zor bence. Ya şimdi siz izliyorsanız size kolay geliyor. Diyeceksiniz ki ya bu kolaydır ya diyor. Söylüyorsunuz kolay kolay bu diyorsunuz. Sonra siz kendiniz yüklüyorsunuz. Sonra birdenbire bir bakıyorsunuz. Zor, kimisi de kolay, kimisi de zor.
Ben uzun zamandır video atmıyordum, farkında mısınız? Of hadi ya, reklamlarda bıktım var ya. Dur orada bana bir şey çık var. Aha, biz iyice nane yedik he. Birazcık daha çalışan yok mu ya? Allah'ım ne çok zor bu iş. Lan sen de şey yapmıyorsun. Lan tavuka da götür. Horoz mudur tavuk mudur bu çözemedim. Ya gelin birader gelin. Vallahi bizim iyice para kazanmamız lazım yoksa biz ayvayı nane yedik. Ama bizim daha çok işimiz var ha. Kızım bak. Bunu da götüreceğim. Bu hayvancağızı da götüreceğim bak. Bunu yumurtlaması için bu hayvanın domatesi ihtiyacı var. Kalbim. Göz görmez insanı başka. Abo, böyle bir yağmur yağmasını hiç istemezdi be. Hadi daha hadi ya of, bizim işimiz çok. Buraya paramız var. Oraya da bir çalışan lazım. Orada tamam, çalışana paramız yeter. Tabii dolmazsa.
Keçi geldi okulda ya. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Çok güzel ya. Allah olmayanlara da nasip etsin.
Arkadaşlar şöyle telefon donuyor. Artık arkadaşlar oyun oynadığım zaman yüzümü göstereceğim. Ve yüzümü açıyorum. Oho bu gitti başka siteye girdi mal gibi ya. Vallahi işte arada bir sırada böyle bir oluyor. Çık ya çık, vallahi yemin ettim çık ya. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın yani. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kameramı açamadım, nedenini ben de bilmiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bay bay.